Seyyare Estetik ve Güzellik Merkezi, Bay Bayan Buz Lazer, Epilasyon, Dövme Silme, Bölgesel Zayıflama, Biyoenerji, Meridyen Masajı, Kaş Dizayn, Boteks Dolgu, Gençlik Aşısı, Biyoenerji ve Saç Ekimi ile hizmetinizdeyiz. Güvenli ve sağlıklı güzelleşmenin adresi Seyyare Estetik ve Güzellik Merkezi, Gazi Caddesi, Vergi Dairesi karşısında.
Seninle benden bir sıkıntı yok.
Çorum'da koronavirüs tedbirleri kapsamında belediye ekipleri yapılan uyarılara rağmen yaşlıları Hürriyet Parkı'nda oturması nedeniyle meydandaki bankları kaldırdı.
Bu tarafa gel. Böyle mi istiyorsunuz gençler?
Hürriyet Parkı'nda koronavirüse ilişkin alınan tedbirler ve uyarıları yaşlılar dikkate almayınca Çorum Belediyesi ekipleri ise çareyi bankları sökmekte buldu. Virüse ilişkin alınan tedbirler doğrultusunda evlerde kalınması yönündeki uyarılara aldırış etmeyen yaşlı vatandaşlar normal günlerde olduğu gibi parktaki banklarda oturmayı sürdürdü.
Aşkla çalışıyoruz.
O kim?
Çorum Belediyesi uyarılara rağmen yaşlıların bankları kullanmaya devam etmesi üzerine bankların kaldırılmasına karar verdi.
Buraya yol diye kalsın dediler.
Özellikle yaşlıların kullandığı ve aralarına mesafe koymadığı oturduğu banklar belediye ekiplerince yerinden sökülüp geçici süreliğine kaldırıldı.